Hayatta bir defa yaptıracağınız ve sonuçlarını ömür boyu kafanızda taşıyacağınız bir işlem için benim için tecrübeye gerek yok, doktora gerek yok, ucuz olsun yeter diyorsanız, seri üretim saç ekiminde benim için mahsur yok diyorsanız, günde 3-5 vakadan biri olurum, bu da benim için problem değil diyorsanız tabii ki bu da sizin bileceğiniz bir iş. Herkes kendi riskini almak durumundadır. Bu son derece önemli bir konu. Tecrübe, tecrübe, tecrübe. Özellikle bu işi ticari amaçla yapan merkezlerde günde 3-5 vaka alıp ticari amaç güden ve doktor bile barındırmayan merkezlerde sonucun ne olacağını tahmin etmek hiç de zor değil. Ama öncelikle hastalarımıza buradan en önemli mesajımız, saç ekimine girmeden önce daha önce de defalarca tekrarladığımız gibi doktorunuzun bu işe katılacağından emin olun ve özellikle de doktorunuzun saç ekimi konusundaki tecrübelerinden emin olun.